Evet arkadaşlar. Oyun hamurlarıyla logo yapma, marka logosu yapma yarışmasına hoş geldiniz. Bakalım neler yapılmış. Evet. Bir Facebook, bir YouTube, bir şok. Şok mu?
Hı hı.
Şokun rengi öyle mi ya? Sarı değil miydi? Evet. Bir tane Google, Facebook.
Facebook,
Şu neymiş? Yeşil.
e, WhatsApp, WhatsApp, Netflix, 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 Face, Facebook, E-Okul, Snapchat, YouTube, Bim.
Masa mı? WhatsApp. Ha, WhatsApp burada. Bu ne? Netflix. Facebook. E-Okul, Snapchat, YouTube, BİM.
E-Okul, YouTube, Snapchat, WhatsApp,
A yüz bir, BİM, Şok, E-Okul, WhatsApp, Facebook, Snapchat, YouTube. Maşallah hepsi var sende. Ozmo. Çok güzel. Tam bir. Evet, BİM, Şok, Facebook, YouTube. Bu ne? V. V ne oluyor?
M,
Google, Facebook, YouTube. Evet, şöyle bakalım. A yüz bir, YouTube.
YouTube. Bir de hayvan var.
Şöyle bakalım. BİM.
Bim, YouTube, A yüz bir.
A, A yüz bir, YouTube, BİM.
Bim, Flow.
BİM, File.
Flow.
Flo. Mavi, Flo. Honda. A yüz bir, Honda. Hmm. Evet, bir tane YouTube. Bir tane Temu ve YouTube. Bu neymiş? Bu ne?
Nike markası.
Nike, Audi.
Bu da e,
Mavi. Ona bakmış mıydık? Mavi. Facebook, BİM. BİM, YouTube.
B T M ve YouTube.
Şu ne?
Getir.
Ne?
Getir.
Getir. He, getir. Evet. YouTube, Şok. BİM, A yüz bir. Logo deyince aklınıza hep BİM'le A yüz bir marketler mi geliyor?
A bir Bim Facebook.
Arkadaşlar bu ne?
Facebook ama biraz kırmızı yaptı.
Ne?
Facebook ama biraz kırmızı yaptı.
Facebook. A yüz bir, A yüz bir, BİM, Getir, A yüz bir, YouTube. Evet. Şöyle hemen finale kalan altı kişi seçelim. Bir kere Ozmo'yu seçelim. Ozmo. Evet Ozmo, sen direkt çık bakalım. Evet, seni seçelim. Bayağı çalışmışsın. Senin Google güzel olmuş, Google. Evet, sen de çık bakalım. Şöyle kaç kişi daha seçiyoruz? Şu BİM'i seçelim. BİM'i seçelim. Evet. Evet. Kaç kişi oldu? üç mü?
İki, dört.
Yok öyle üç.